Aşağıda bir ülkede kişi başına düşen tarım alanlarının değişimiyle ilgili bir araştırmanın bazı sonuçları verilmiştir. yüz yıl önce kişi başına düşen tarım alanı miktarı iki virgül sıfır kırk sekiz çarpı on üzeri yedi metrekaredir. yüz yıllık süre içerisinde ülkenin nüfusu her yirmi beş yılda bir iki katına çıkarken ülkedeki tarım alanlarının miktarı her elli yılda bir yarıya düşmüştür. Buna göre araştırmanın yapıldığı yıl ülkede kişi başına düşen tarım alanı miktarı kaç metrekaredir? Şimdi yüz yıl önce kişi başına derken arkadaşlar neyi kastediyor burada? Bir kişiyi kastediyor. Bir kişiye düşen tarım alanı iki virgül sıfır kırk sekiz çarpı on üzeri yedi metrekareymiş. Şimdi bunun zaman içindeki değişimine bakalım. Nüfus yirmi beş yılda bir iki katına çıkıyor. O zaman biz yirmi beşinci, ellinci, yetmiş beşinci ve yüzüncü yılları bir inceleyelim. Şimdi buradaki bir kişi yirmi beşinci yıla geldiğimizde iki kişiye, ellinci yılda dört kişiye, yetmiş beşinci yılda sekiz kişiye, yüzüncüde de yani günümüze geldiğinde de on altı kişi olacak. Yani artık o tarım alanını paylaşan bir kişi değil on altı kişi var. Tabi bu arada tarım alanımız da aynı kalmıyor. O da yarıya iniyor arkadaşlar. Kaç yılda bir? elli yılda bir. Yani bu değeri biz her elli yılda bir, iki defa burada elli var. Yani ellinci yılda ve yüzüncü yılda burada yarıya inecek. ikiye böleceğim. ikiye daha kolay bölebilmek için buradaki virgülden kurtulalım. Bu değeri iki bin kırk sekiz yapalım arkadaşlar. Yani bu sayıyı virgülden kurtaralım. Bu durumda katsayıyı üç basamak büyütmüş oluruz. Kuvveti de üç azaltmam lazım. O yüzden on üzeri yediyi ne yapıyorum? on üzeri dörde düşürürüm. Şimdi ellinci yıla gelirsek bu değerin yarısını alacağım. iki bin kırk sekizi ikiye bölebiliriz. Bu durumda bin yirmi dört çarpı kuvvet yine aynı olur on üzeri dört. Bu şekilde oldu tarım alanımız. Sonra tekrar bir elli yıl daha geçiyor. bin yirmi dört bu defa ikiye bölünüyor. beş yüz on ikiye düşüyor. Çarpı yine on üzeri dört. İşte araştırmanın yapıldığı yıl, yani günümüzde arkadaşlar tarım alanı bu kadar ve bu tarım alanını on altı kişi paylaşıyor artık. Ve biz kişi başına düşeni, yani bir kişiye ait tarım alanını bulmak istiyorsak ne yapacağız? on altı kişinin paylaştığı bu beş yüz on iki çarpı on üzeri dört, e, metrekare tarım alanını on altıya böleceğiz. beş yüz on ikiyi on altıya bölebiliriz ya da ikinin kuvvetlerini kullanarak da bölebilirsiniz. beş yüz on iki ikinin dokuzuncu kuvveti, on altı da ikinin dördüncü kuvveti. Bölme işleminde üstler çıkarıldığı için iki üzeri dokuzu iki üzeri dörde böldüğümüzde dokuzdan dördü çıkarırız ve iki üzeri beş olarak buluruz. Yanında da tabii aynen on üzeri dördü yazıyorum. iki üzeri beşin değeri de otuz iki olduğu için bunun yerine otuz iki yazıyorum.
Cevabı bulduk. otuz iki çarpı on üzeri dört. Şıklara baktığımızda üç ve iki ile başlayan, yani buna benzeyen B seçeneği var. Buna benzetelim. otuz ikiyi üç virgül ikiye düşürdüğümüzde, yani katsayıyı bir basamak azalttığımızda kuvveti bir arttırmamız lazım. O yüzden bunu on üzeri beşe çıkaracağız. O da B seçeneğinde aynen verilmiş.